Şimdi Riva'nın ikinci koy plajındayız. Böyle tesis var. Giyinme yerleri, deniz mükemmel. Hakikaten süpermiş ha. İlk defa Riva'da denize gireceğiz.
Ben
Burası Riva ikinci koy plajı. Ama deniz muhteşem. Hakikaten muhteşem. Çok güzel bir denizi var. Yani Şile gibi ama kumları falan çok güzel, iri. Deniz de mükemmel. Dalgasız böyle. Fazla dalga yok. Dün Şile'ye gittim. Şile'de bayağı çok dalga vardı. Su mis gibi. Şöyle. Hamza, ne diyorsun abonelerimize? Bir baksana.
Allah diyorum.
Bir baksana Hamza. Kanala abone olmayı unutmayın de.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.